Afet sonrası sağlık tedbirleri. Çocuk sağlığı. Çocuklarda sağlık takibi, büyüme ve gelişmenin izlendiği, genel sağlık durumunun değerlendirildiği, aşı, tarama ve sağlık eğitimi gibi koruyucu hekimlik uygulamalarının sunulduğu sağlık hizmetidir. Bu hizmetin temel amacı, hastalığa zemin hazırlayan koşulların önceden tespit edilerek hastalığın önlenmesidir. Afet sonrasında bebek ve çocukların sağlık takibi aksatılmamalıdır. Çünkü bu dönemde bebek ve çocuklarda ruhsal sağlık sorunları, beslenme sorunları ve bulaşıcı hastalıklar ortaya çıkabilir. Ayrıca afet öncesinde takip ve tedavisi devam eden bebek ve çocukların da sağlık kontrolleri ihmal edilmemelidir. Bebek ve çocuklarda kontrol zamanını beklemeden sağlık kuruluşuna başvurulması gereken durumlar: Dudaklarda morarma, emmeyi reddetme, ağızdan beslenememe, bebeğin göbeğinde kızarıklık, kaşıntı, akıntı, kanama, şişlik, günde 3'ten fazla sulu dışkı, sarılık, yediği her şeyi kusma, hareketlerde azalma, kol ve bacaklarda kasılma, yüksek ateş veya ciltte soğuma, sık nefes alma veya nefes almanın duraklaması, nefes alırken göğüs kafesinin içe çökmesi.